Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft Onur'la Minecraft Survival 2 bölüm 2'deyiz. Bölüm 2'deyiz arkadaşlar. Tavuk nerede bilmiyorum. Kaçmış galiba. Aa burada. Gel gel tavuk gel. Gir içeri. Sen burada dur. Sen burada dur. Sen burada dur. Bekle. Sen beni bekle burada. Sen beni bekle. Ben ağaç keseceğim de yatağım yok ya. Şu yatağı bulayım. Yatak lazım ya. Yatak çok lazım. İskelet öldüreyim mi? Ya öldürmeyeyim, boşver. O beni haklar ama boşver. Boşver. Ama bizim yine zırhımız var, iyi. İyi güzel zırhımız var, zincir. Şunu keseyim bir. Evet. Arkadaşlar bu seriyi beğeniyorsanız like atın. Yeni kanal açtığımız için like önemli. Ve abone olma. Yani abone de olun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin için video çekiyoruz. Lan oğlum Allah belanı versin. Hayvan oğlu hayvan. Geri zekalı mal. Canım çıktı lan benim. Canım çıktı. <laughs> Heyecanlandım. Öldürüyordu la beni hayvan. Bak burada maden de var. Buraya da ineriz de bir dakika. Evet. Buraya da o baya bir var. İyi de burada bir şey yok. Buraya ineriz de meşale. Bilmiyorum ya. İneriz ama. Kaç tane maden var abi? Burada da var. Delik deşik her yer. Şimdi ben şu evi bir tamamlamak istiyorum. Çok uzun sürdü bu ev meselesi. Ben bunu bir bitireyim. Lan tavuk yine kaçmış. Lan tavuk gerizekalı gelme. Lan sana sit boşuna mı verdim? Gitme onun yanına gerizekalı. Lan. Allah. Öldür şu tavuk. O iyi. Gel lan gel. Gel lo. Aha ikisi geliyor. Vallahi ikisi geliyor. Gelin gelin. Şimdi ben size bir şey yapmam lazım ya. Gelin. Gelin yavrucaklar. Yerim lan ben sizi. Gelin şuraya inin bir. Gel gel. Oha ne akıllı valla bu akıllı. Lan bir dakika ya. Ya. Lan oğlum bak senin, gel içeri gel, bok var gel. Gel. Ben buna vereceğim, sana yok. Heh. Şimdi ben buradan çıkarsam onlar çıkmaz inşallah.
Gelme gelme. Tamam abi büyüksün abi. Yok sana baklava. Lan oğlum kaldım. Çık. Çık. Heh. Tamam artık sizin yuvanız bura. Şimdi ben burayı güzelleştireceğim de. Şimdi değil, ben şu evi yapayım. Bir kendi evimi yapayım. Kaç bölümdür yani. Daha yeni yapacağım. Kaç bölümdür demeyeyim de. Oğlum şimdi daha demeyeyim. Daha konuşamadım. Arkadaşlar daha demin yeni okuldan geldim. Hemen çekiyorum. Hemen çekelim de güzel olsun. Anlamsız oldu ama. İlk önce şimdi ben bu evi bitireyim. Da evet, bok oldu. Tövbe tövbe. Şimdi ben bunu böyle yapıyorum ama düzen olmadı şimdi bak, olmadı. Aslında böyle biraz güzel oldu ama şurayı da yapayım mı? Aynen şurayı da yapayım. Dur bir dakika. Şimdi camlar da geleceği için şurayı hemen bir hazırlayayım. Tahtalarım boşuna gidiyor ya. Verin lan tahta. Oraya düşmüştür. <gasps> Ya tüküreyim ben sana. Lan oğlum bak kaşınma. Heh, nah çıkarsınız. Üst üste binmezler değil mi lan? Ben burayı bir şey yapacağım ama iyi güzel oldu. Güzel güzel. Şurayı da açayım aslında bak. Şimdi güzel olur. Bu bölüm madene in, yani bu bölüm ev işleri arkadaşlar. Ya da böyle güzel şeyler yapacağız işte. Şu kapıdan mı yapayım değil mi ya? Öbür bu kapı kötü. Ben güzel bir çiftlik yapacağım. Tarla da yapacağım arkadaşlar. Bakın ne oha ne güzel lan. Vallahi çok güzel oldu. Evimiz güzelleşiyor arkadaşlar. Lan niye koşmuyorum ben? Doğru. Yemek var da şimdi olmaz ama. Dur ya bunu yemeyeyim. Domuz etini yiyeyim. Tavuk etini pişirip yiyeceğim. İyi yine koşabiliyorum. Şunu öldüreyim mi yoksa bununla mı çekeyim? Gel. Gel sen de. Çiftleştirelim aslında ya. Sorun yok. Aynen ha, çiftleştireyim mi? Ben bunu yiyeyim. Onları da çiftleştireyim. Aynen. Ben bunu yiyeyim. İki tane bulsam yeter. Hadi bir tane çık, bir tane çık, bir tane. Bir tane. Oğlum o kadar şeyin arasında bir tane çıkmaz mı ya? Ha çıktı çıktı. Oha 5 tane çıkmış, ben görmemişim. Çiftleş.
Oğlum niye olmuyor? Bir dakika ya. Ben burayı düzenleyeyim. Şimdi. Böyle olacak. Ama şimdi merdiven de yapacağım ama. Şöyle merdiven. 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 Heh. 3 tane çıktı. İyi, yeter bu bize. Yani o kadar da güzel olmadı aslında çiftliğimiz. Canım da azalıyor yani. Tam yetti. Ben şunu şöyle yapıp tüküreyim ben sizin yapacağınız işe. Şu kapıları nerede şunlar? Evet, buraya koyayım böyle. Burada da çiftleşir. Şuraya da bir tane merdiven koyarım. Çiftleşin bakalım. Oh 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 yapın. Abi ana yumurta doğdu. Yumurta da mı çıkıyor? Bir dakika, onu da alalım. Burası şey. Ben burayı genişletirim ya, öyle küçük olmaz. Lan çıkmayın. Niye çıktınız? Vallahi çıkıyorlar abi. Şansıma tüküreyim. Abi benim çok odun kazmam lazım ya. Odun acayip kasmam lazım benim, bir dakika. Benim öküz gibi odun kazmam lazım. Hayvan gibi hem de. Böyle teker teker azıcık azıcık olmuyor işte. Ben modlu survival daha çok seviyorum aslında. Çünkü yani en kökünden kesince hepsi geliyor ya, o yüzden. Mesela o modu yükleyince daha güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Uçak sesleri, lojmanda oturuyorum. Geliyorsa çok özür dilerim, kusura bakmayın. Ben bayağı bir odun kesmem lazım. Şu baltayı bitirelim, tamam. Daha fazla keseceğim aslında da. Sonra onları da. Evi de daha cam yapacağım eve. Bir öbür bölümde madene ineriz ya, madene ineriz. Da ben aha. Allah belanı versin hayvan oğlu hayvan. Öldürsen küfür ederim. Abi öleceğim, çık koş koş. Öleceğim, Allah belanı versin senin. Bir tane okçu vursa giderim ben. Git git tükürdüğümün şov yapma. Tövbe tövbe. Tüküreyim ben size. Hayvan oğlu hayvanlar. Oğlum ne yapacağım lan? Ben var ya böyle işin içine tüküreyim. İşin içine sıçayım. Neyle kızartacağım? Odun kızartalım. Kömür olsun. Kum var mı kum? Kum da yok. Abi bu bölüm çok kötü başladık.
Bir tane de mi çıkmadın gerizekalı? Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı mal. Bir tane bile çıkmadı abi ya. Bu nasıl bir iş ya harbiden ya. Ben tüküreyim böyle işin içine. Hemen, aa kum. Kum gördüm. Kumu da elimle kazacağım. Aha. O beni öldürürse çok kötü olur. Gelme lan. Gelme hayvan. Gelme oğlum bak. Kaşınıyorsun kılıç. <gasps> Gel lan gel, bok var gel. Gel bok. Tövbe tövbe ya. İlla küfür ettireceksin değil mi? Gelme lan. Döverim lan seni, arkamdan da bir geliyorsun. Şimdi bana bir kere vursa ben ölürüm. Açım da acıkıyorum. Korkuyorum lan. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Gel lan gel. Kaç. Kaç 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 şunları. Gel lan yine gel. Abi ben bunu öldürene kadar şunu öldür bari. İyi. Gelme, tüküreyim ben senin. Cam da toplayamadım ya. Kum toplayamadım. Abi bak tükürürüm ben senin ağzına ha. Gerizekalı bir git lan, seninle mi uğraşacağım ben mal. Şimdi benim canım olsaydı dalardım ama. İşte dalmıyorum. Geliyor. Oğlum bak. Kaşınıyorsun sen ha. Kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun. <gasps> Vuramıyorum. Kaşınıyorsun. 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 Hayvan oğlu hayvan. Gerizekalı mal. Konuk oyuncu gelir mi bilmem ama. Clay'leri daha belki lazım olur. Bu arada ne yapıp taşmışlar? Bunlarla ne yapılıyor ya? Bir bilginiz varsa bunlarla çok bir şey yapılmıyor. Aa, bambular. Ben onlara bambu diyorum. Şeker kamış. Şeker kamış aslında. Şimdi ben bir tarla yapacağım da. Şuna var ya, ben arkadan ya da bir yerden bana birisi vursa ben gittim. Şunları alayım bir. Al şunları. Aldın mı? Kaç dakika olmuş bu arada? 11 dakika, 15 dakikada bitiririz. Yani çok bir şey yapmadık. Ya da bir 20 dakika yaparım ya. Çünkü hiçbir şey yapmadık yani şu anda. 11 dakika boşa gitti de ben şunları bir öldüreyim. Yarasa nereden çıktı lan? Oha. Yarasa çıktı lan.
Mağaralardan geliyorlar galiba. Arkadaşlar daha demin mesaj geldi ama kusura bakmayın. Ben bir tane tavuk yiyeyim. Çalıştım hakkım. Ye şunları. Arkadaşlar Nuri ile yapı kapışmaları yapacağız arkadaşlar. Kritik de benim. Bu ne? Dur bir ya. Koş. Açlığımız var. İnek hiç çıkmaz mı ya? İnek de yok abi. İnek yok ya. Ya da arkadaşlar 20 dakikayı uzatmam. O ikisi çıktı tamam. Bir tane koyalım. Şu kumları da koy. Tamam iyi. 20 dakikayı uzatmam. Hemen. Şunu da kapat. 13. İyi valla kapı çok güzel oldu. Kapıyı en çok kapıyı beğendim. Şimdi. Tahtamız var mı bizim? İyi, şunları da ben yine çiftleştiririm. Güzel olacak serimiz. Bir de Nuri ile Minecraft'ı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel çekiyor. Arkadaşım Nuri. Güzel yani. O da iyi oynuyor. Ben onun videosunu izledim. Ben daha iyi oynuyormuşum ama estağfurullah. Yani iyi oynuyor o da. Küçümsemeyin. Şuna koy da bir tane koy. Şuraya koy. Evet güzel oluyor. Vallahi çok güzel. Çok da hoş. Da ben Allah. Ben bir tane meşale yapmam lazım. Şimdi çok güzel. Bu ne lan? Bir dakika bir dakika, bu ne? Ana. Bir dakika. Kömürüm. Ana! Oğlum kömürümüz varmış bizim. Ben şansıma tüküreyim. Görmemişim lan. Abi bu arada bir sandık da yapmam lazım. Şunu çok tehlikeli bir yerdeyim. Dur dur dur. Lan oğlum geliyor. Geliyor bir dakika. Lan oğlum. Vuruldum diye çok korktum. Beni birisi vursa arkadaşlar çok kötü olur. Lan oğlum bak gelmeyin. Küfür edeceğim. Ana yine yapmışım. Ben şansıma var ya harbiden tüküreyim ben. Şansıma tüküreyim ya. Sıçayım ben şansıma. Tövbe tövbe. Lan oğlum dur bir. Şimdi ben şu camı al. Evet. Evet. Aha iki tane kaldı. Abi onu da kızart. Allah. Tamam bir şey olmaz.
Şimdi onu tamamlasın mı? Ben şuradan şunu koy. Şunları koy. Sandığı boşaltalım. İyi evi tamamladık arkadaşlar bugün. Bir dahaki bölümde bahçe yapacağız. Bahçe olacak. Bahçe olmazsa olmazlarımızdan biri. Bahçe yapacağız. Şunları etleri koy, etleri koy, etleri koy. Tamam. Bir dahaki bölüm arkadaşlar bahçe yapacağız. Bu niye böyle geldi? Evet arkadaşlar, bir dahaki bölüm bahçe yapacağız. Güzel olacak. Güzel olacak. De bu arada kaç dakika oldu? Ona da bakayım. 16 dakika olmuş arkadaşlar. Burada bitirelim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.